Beyler bunu oynayın lan, az dayak istiyor. Hiç oynamıyor ya.
Oğlum ne oynamıyorum oğlum, top hep benden geliyor.
Dayak yiyeceğim lan.
Hadi Rıfai, Rıfai.
Bıçaklarımız benim. Volkan.
Ne ne
O ne abi ya?
Acı çıkartın, acı çıkartın. Acı çıkartın.
Yeter. İsmail'e bak, yirmi tane vur İsmail, vurma.
Yeter lan. Adam bana
Bir dakika. Birden fazla vuranla ben de vuracağım.
Tamam. Herkes bir kere.
Ben vuracağım ama.
Abi bak enseye vurmak, sonra diz atmak.
Baba sayıya gerek yok.
Bunlar yok abi.
Oğlum ben şuradayım ya, gözlük. Yumruk ayak tekme falan.
Bir kere. Herkes bir tane.
Vay deme kaptan.
Herkes bir tane Volkan.
Adam sana yirmi tane vuruyor. Ben sana bir tane vurdum.
Bir tane.
Evet.
Herkes bir tane beyler.
Dayak yiyen mal oldum lan.
İkilemek var. Şey yapmayın.
Oha ya. Oha lan. Beyler. Oğlum bir dakika, kimde yüzük vardı lan, parmağım kanadı ya.
Lan biri gelsin çeksin biraz lan.
Oğlum vuruyorum ben kanıyor. Bir, bir parmak kanıyor. Oha ya.
Nasıl becerdin lan?
Al lan al lan. Sen yaralısın.
Gel çekeyim, sen geç.
Sen yaralısın.
Dayak ye biraz.
Gidiyor git ben oynuyorum.
Baba ortaya müzik dalın.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hey dostum, ya çek kanka sen bizi bir.
Dayak yiyeyim mallaştım ya.
Abi oyna Volkan'ım.
Abi ne oynayayım sana ben?
Yapanları da öyle. Hayır oğlum ben Volkan'a
Ben dayak atıyorum, ben dayak yiyorum.
Gökhan burada bizim için.
Ben anlamadım. Vuruyorum benim canım acıyor.
Bu adama yani vuracağız abi şimdi, bilerek yaptı.
Lan ben fotoğraf çekiniyorsun diye yaptım onu.
Bilerek yaptı. Bilerek.
Hiç öyle yapar mıyım?
Volkan yirmi tane vuruyor ve gözlemi böyle yapıyor ya.
Bak herkes bir kere vuracak bak.
Aran at. Bir kere ise bir şey adam bir kere de yıkarım adamı yani.
Ona ben de yıkarım da.
Yani.
Sen bir kere de yersin adamı, çabuk oyna.
Uzun adam göründü.
Aha baba. Baba. Bir tane. Bir tane yavaş.
Ben de vurayım.
Volkan. Volkan bak çok vuruyor.
Ulan bir tane oğlum. Bir dakika lan, ben vurmadım. Ahmet çek.
Dur.
Ne vuruyorsun lan?
Başlıyoruz abi.
E, elinize banka malzemeyle atıp vurun.
Oğlum bir tane lan Volkan, bir tane.
O ne lan? Sürüm dayaktan korkuyorum lan.
Kanka ben bir tane vuruyorum zaten.
Düşmedi ki.
O ne biçim atış Rıfai ya?
Oğlum hiç dayak yemedin.
Top yaptı. O bir şey olmaz, düşmedi sürece. Aynen sorun yok.
İkilemek olmasın ama abi.
Var var var. Bence ama bazen ikileniyor ya.
İkilemek olmaz. Onlamak olmasın.
Aa yapmıyor. Rıfai ona yetişemeyecek.
Abi o ne ya? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika lan.
Yetişemeyecek kanka.
Top ortadan duruyor. Oğlum bir dakika lan.
Sen bana ne vuruyorsun?
Pardon. Bir dakika ya.
Adam bana vuruyor.
Hayvanlığın lüzumu yok abi, bu ne ya? Cinsi katlet sıkıyor ya.
Bana, bana tokat attı. Bana tokat attı. Oğlum adam bana vurdu lan.
Oğlum niye mallık yapıyorsun lan?
Ya gördüğünüz gibi adam dayak yiyor.
He? Niye sıkıyorsun oğlum?
Ne yaptın lan?
Mal ya, şu, şuramı sıkıyor böyle ya.
Kaçıyor kanka.
Kopardı lan ben ya.
Ben bir daha bakıyorum. Gökhan da bana vuruyor.
Oğlum taciz ediyorsunuz lan. Sapık mısınız lan?
Tamam.
Alta parmak parmak atıyorsunuz. Sapık herifler ya.
Karaciğerime niye vuruyorsunuz lan?
Lan sosyal diyor kendinize gelin ha.
Bırak.
Baba. Sen ben de öyle.
Gel baba gel.
Kaç ne lan?
Ah.
Bence de.
Dayak yiye yiye var ya kafam.
Altı dokuz kişi. Kim karaciğerime vurdu?
Kafam güzelleşti hadi ya.
Bak vallahi karaciğerime vurdu.
Ne yaptın lan
Bok mu yapıyorsun lan?
Oğlum düşürmeyin lan.
Abi ne biçim gençler bu.
Lan! Lan niye tuttun?
Oba.
Oha ya. Bak bak.
Ortaya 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 ortaya.
Bak bir tane. Bak bir tane. Yavaş bak. Yavaş. Ben vurmadım. Oha oha oha. Kaç tane oldu?
Volkan sarılmış güm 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 güm. Mesut. Hiç sarılmış güm.
Oğlum ne elli tane geldik.
Ben koruyorum oğlum seni. Ben
Ya bu sapık herif ya Allah Allah.
Kimi? Boş boş bilerek adam vuruyor.
Nasıl sıkmış ya? Morartmış hayvan ya. Oğlum sen var ya sana yumruk atacağım ha.
Mami hadi Mami.
Sen dayak yedin.
Çay hazır olmadı mı?
Gözüne, göz, gözüne vuracağım bunu.
Ne vurmasam lan Eren?
Bu ama böyle vurdum ya bu yumruğu.
Kanka kaydet bir daha çekersin ya. İşte yeter istersen.
Nereden kaydediliyor?
Mami kaydetsene.
Oğlum çok güzel yapıyorsun ya.
Ne?
Dur dur tuş.